Fındıklara bak.
Evet. Şu an nereye gidiyoruz biz? Ordu Tongo'da mıydık?
Ordu Korgan.
Ha, Ordu Korgan.
Evet.
35 kilometre köye gidiyoruz.
Dağa çıkacağız.
Dağ yol köyü.
Şu tekneye baksana. Sende çakmak şarjı var mı?
Ya şey şurada var. Nasıl? Çakmak şarjı.
Çakmak yok değil mi sende şarj?
Vardır canım. Şurada galiba. Şuralarda bak bakayım.
Cemal Bakan söyledi. Gözlerini şimdi Gaziantep'teyiz. Gaziantep türküsünü Şarkı Kökten'den dinleyeceğiz sevgili dinleyiciler.
Hı?
Orada yok.
Muzaffer Sarısözen'in Hüseyin Akın'dan derlediği türküyü seslendirecek sanatçı Ayça
Buradadır lan. Bir baktın mı?
Hı.
Şu çakmakmış o. Ne ya?
He. Çakmak.
Kiraz gibi dudakları şeker eder, dilleri güldür yar.
Olympiakos takımıyla deplasmanda karşılaşacak. Olympiakos takımıyla deplasmanda karşılaşacak. Olympiakos takımıyla deplasmanda karşılaşacak.
Burada da varmış yani.
Bir rüya ki orada hep şarkılar vardı.
<clears throat> Saat 8'e çeyrek var şu anda.
Hı.
Sabah otelimizden kalktık. Açık büfe kahvaltımızı yaptık. Barış kardeşin evine doğru gidiyoruz. Ondan sonra yolculuk Rize devamı.
Fındıklara baksana.
Ha, fındık tarla.
Bunları bir de topluyorlar ha burada insanlar.
Abi canım.
Eski ordu.
Eski Ordu. Eski Ordu burası mıymış?
Bahçelerin güzelliğine baksana, ağaçlar ne güzel yeşermiş ya.
Abi canım. Karadeniz başka bir şey ya. İşte Karadeniz her beldesiyle, her bölgesiyle kendine has bir güzellik barındırıyor içinde ya.
Bir deniz ki aşk dolu dalgalar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar gülen şen sevdalar vardı.
Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar.
Gerçi sabah daha 8, hava kapalı gözüküyor ama ilerleyen saatlerde bakalım. Yağacak mı, güneş mi açacak?
Yok, hava güzel. Yağış yok. 18 derece bugün. Dün akşam seyrettim haberlerde.
Ben de hiç haberlere haberlere bakmadım. Namazlara kıldım. Kaza yakalandım ama onu da kıldım.
He.
Vurdum kafayı, yattım. Otelde bir iki şeyle bu ne dersin ona? Havalandırma biraz ses yapıyordu. Orada bir elektronik cihaz vardı.
Ve şimdi de Vecdi Bingöl'ün Muhayyer makamındaki eseriyle Emel Sayın katılıyor programa.
Ondan durdurayım falan dedim. Bu sefer klima gibi bir şey açtı. Isı vermeye başladı. Tekrar geri kapattım böyle.
Bestesi Saadettin Kaynak'a ait eserimiz.
Dalmışım zaten <laughs> gittim öyle.
Bülbülüm gel de dile, söyle benimle bile, sesini duyur ele,
Şuralara baksana, hep fındıklık ha.
Ya
çile bülbülüm çile.
Ordu, Giresun, fındık ha. Yani bak bizim, ben hiç bilmezdim. Bizim Kastamonu'da bile çok fındık var ha.
Var, Sinop'ta da var.
Ha, yani o bölgelerde de fındık yetiştiriciliği çok.
Buralara daha önce gelmedin ama değil mi hiç?
Yok, hiç gelmedim ben.
Orada gezmedin.
Ordu hep sahil yolundan geçip gittim önünden. Diyorum ya, bizim çocukluk arkadaşlarım, bizim mahallenin burada Fatsalı hepsi.
He.
Dönüşte uğrayacağız onlara. Şimdi Yüksel duysa var ya benim gibi. Aslında Yüksel bayramdan sonra geleceğim falan diyordu.
He.
He, arar söylerim bugün ona.
Biz geldik işte.
Bizim Doğan Yurt'un yolları da böyle. Yani Kastamonu şeyden sonra artık hep böyle. Küreden sonra.
He. Burası dediği gibi yayla yolu herhalde ha.
Hep fındık. Her taraf fındık burada.
He.
Yine yeşillenmiş bak, hep fındık dalları.
Issız yuvamda tektim, çekilmez çile
Şuraya baksana ya. Cennet cennet.
Bizim Hayrettin Yüksellerin arkadaşların vatanı işte burası da. Memleketi. Ordu.
600 metre sonra hafif sola yönelin.
Tamam. Ablayı duydun.
Duydum. Zaten soldan dönüş veriyor tabela.
He.
Buranın yolları yamalanmaya başladı.
Hafif sola yönelin.
Dereye bak. Ne?
Buranın.
Hı hı.
500 metre sonra sola dönün.
Doğru mu girdik lan?
Hı hı.
19 kilometre diyor zaten.
Hı. Biz sahilden hani girdik ya otel yoluna, oraya çıkıp o sahilden devam edecektik ama buraya verdi şeyi.
Aha.
Bahattin abi söylemişti bana.
Ha, burası daha kestirme o zaman.
Olabilir de.
Ve burası daha güzel bir yol yani.
Ha.
Seyir açısından daha güzel bir yol.
Evet. Allah ne güzel ya.
Şunlar fındık değil mi? Tabii.
Ha.
Dağ, dere, tepe fındık. Ya Allah.
Abi şunlara baksana ya.
Yo, çok güzel abi.
Ana.
Köyler çok güzel ya. Köyler 10 numara 5 yıldız.
Yine Saadettin Kaynak ve bir başka eser. Güftesi Ali Rıza.
İrfan sever ya böyle yerleri ha.
İrfan'a gönder bir video.
Ya.
Uzaklara yakın eden radyomuz TRT radyolarını yeniden dinleyenlerimiz.
İrfan, bu videoyu sana çekiyor Kayan.
Hoş geldiniz, günaydın. Kahvaltı sofralarına eşlik ettiklerimiz afiyet ediyoruz.
Köylere baksana ya.
Ve yollarda seyir halinde olan
Hayat köyde usta.
Aynen.
şoförlerimiz, uzun yol şoförlerimiz, onlar iyi ki varlar, sevdiklerimizi bizlere
Hayat köyde.
Fındıklar.
kavuşturuyorlar. Daha ne olsun. Mola vermiş olduğumuz güzergahlardan yol ve hava durumu bilgilerini de bizimle paylaşabilirsiniz.
Burada arazin olacak. Yetiştirdiğin bir ürün olacak ki geçimini sağlayacaksın buradan.
Hemen şöyle sayfalarımızı bir yenileyelim.
Aynen.
Zeki Gün, hoş geldiniz. Burdur, selam.
Ulan burada hep TRT kanalları var tabii. Ha.
Aracınızın uzun ömürlü olması ve performansının ilk günkü gibi kalması için motorunuzu tanımak da önemli.
Vay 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 vay. Burayı keskin virajmış.
Motorunuzu sizden daha iyi tanıyan bir motor yağını kullanmaktır. Opet madeni yağları kullananlar için
Evet, şu an dağa doğru tırmanıyoruz.
Eve bak eve eve.
Tırmanışa geçtik.
Ana.
Tercihi Uyumsoft'la e-faturaya geçin. Dakikalar içerisinde ilk faturanızı kolayca hazırlayın.
Herif buraya kaç tane ev yapmış ya?
Üstelik şimdi yüzlerce hediye kontör fırsatları uyumsoft.com'da bir
Sanki burası site gibi. Ha?
Olabilir.
tık uzağınızda. Arabayı yıkattıktan sonra yağmur yağmayacağının garantisi yok. Ama Aygaz 100 Oktan'da en az 100 oktan otogaz ve tasarruf garantisi var. Sen de Aygaz mobil uygulaması. Zaman geçti ömürden.
Ne güzel ya buralar. Ana.
Bereketli zaman.
Vay işte şey dedim mi, köy dedim mi böyle olacak. Anladın mı? Öyle kalabalığı olacak yani.
Kazananlardan olmayı dileriz. Başarıyla bitirmiş olmayı.
Şu düzlük güzel. Tepesi. Küçük tepenin tepesi. Dayı sen geç, biz de bir seyrede seyrede gidiyoruz. Senin acelen var galiba.
Ha.
Sen yürü. Ha. Acelemiz yok. Devam et.
Evlere bak baba. Heh.
Çok sallanıyor şu bizim telefon ya. Şuraya sağlam bir şey bulamadım kayan ya. Şöyle zımba gibi tutacak.
Mıknatısın gücü
Ne? Yok. Böyle ne var böyle? Bu ayrı bir kamera taksak buna aktarım yapar mı?
yapar.
Ha?
Yapar.
Ekran cama yapıştırıp
Şöyle onlardan var. Hafızaya alıyor işte. Oy. Abi buralar çok güzel ha. Ya buranın merkezi bir şey varsa eli boş gitmeyelim abi. <laughs>
o şeyden alsaydık keşke şehirden.
Ne bileyim ben buradan böyle bir yol olduğunu bilmiyordum ki.
Burada merkez yoktur.
Ama zaten Korgan'a doğru gidiyoruz ya.
Korgan merkezse, kasaba gibi bir yerse tamam oradan alırız.
Aha merkez.
Aslan bacanağın yeri varmış burada bak.
Hmm.
Bacanak diye.
Şu ne otobüs durağı mı?
Tabii. Bacanak köyü bak. <laughs>
Bacanağın köyündeyiz.
Buralar geceleri sıkıntılı ha. Buralar yolları çok iyi takip edeceğim burada.
Ya.
Burada aydınlatma gerçi var aralarda aydınlatmalar var.
Zengin köy ha bura. Oo, mezarlık. Evler çok güzel ya. Otoparkları bile var, bahçeleri var ya. Bir de Mahirlerin oraya bak ya.
Oğlum onlarınki dağ köyü.
Burada da dağa çıkıyoruz.
Dağa çık sen. Ya şimdi şeylere gittiğinde Yüksellerin orası da mahallenin köyü gibi mesela. Böyle yamaçta evler tek tük, birisi Merzifon'da evin, birisi Diyarbakır'dan <laughs> öyle diye. Yani bir dağda iki tane ev var, bir dağda üç tane ev var. Böyle her yer aynı değil ki.
Baksana adamlar ne güzel yerlere araba çekmişler Allah'ım ya.
Ne işin var Akdeniz'de, Ege'de orada burada abi?
Ya herhalde ya, kafayı yemişler ya.
Hayat Karadeniz'de abi. Hayat Karadeniz'de.
Sevgili Akra dinleyicileri,
Hayat Karadeniz'de.
Alim Mehmet Zahid Kotku hocamızın
Şu güzelliğe baksana. Biraz hız yapalım bari.
sunuyoruz.
Yollar düzgünken burada.
Sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Balıkesir'in Ayvalık açıklarında motoru arızalanan lastik bottaki yasa dışı yollarla Yunanistan'ın Midilli Adası'na gitmek isteyen 6'sı çocuk, 17 düzensiz göçmen kurtarıldı. Düzensiz göçmenler işlemleri sonrası
Sana buradan bir yer mi alsak ya baba?
teslim edildi.
Benim yerim Kastamonu usta.
Kimse
Abi Kastamonu da aynı böyle, fark eden bir şey yok.
Fenerbahçe bugün Yunanistan ekibi Olympiakos'un konuğu olacak. Maç öncesi açıklamalarda Fenerbahçe'nin teknik direktörü İsmail Kartal takımın oyun gücünü rakibe
Fener'in işleri zor bu akşam.
<laughs> Eve bak.
hissettirerek avantaj yakalamak istediklerini söyledi.
Bir odalı bir yer yapmış adam kendine.
UEFA Avrupa Konferans Ligi çeyrek final ilk maçında Olympiakos'un konuğu olacak. Müsabaka saat 19.45'te başlayacak. Maçı İsviçre Futbol Federasyonu'ndan Sandro Schärer yönetecek.
Para piyasaları.
Piyasalarda dolar 32.27, euro 34.70, sterlin 40.51 bandında. Gram altın 2421, çeyrek altın 4192 liradan
Oo, 4200 lira olmuş ya lan çeyrek. Vay anasını.
Hava durumu.
Şeyden fazla yükselmiş. Gram altından çeyrek.
Müdürlüğü Yapılan son değerlendirmelere göre ülkemizin iç ve doğu kesimlerinin yer yer çok bulutlu, Antalya'nın doğusu ve Doğu Akdeniz'in iç
Altın yükseliyor ya. Şu bahçeye bak Allah.
Buraya bizim gece gelmememiz iyi olmuş yani.
kesimleriyle Hatay çevreleri, İç Anadolu'nun kuzey ve
Vallahi.
Bu güzelliklerin hiçbirisini gerçi giderken görecektik.
doğusu, Orta ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleriyle Samsun çevreleri,
Giderken görecektik de.
Olsun abi yine riske girecektik bir sürü yolda ya.
Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusuyla Güneydoğu Anadolu'nun sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin parçalı ve az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Şırnak ve Mardin'in doğusunda görülecek yağışların yerel kuvvetli ve aralıklarla çok kuvvetli olması bekleniyor.
Dediğin gibi buralarda heyelan olma riski fazla ha.
Marmara'nın doğusuyla Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yer yer pus ve sis beklenirken Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda çığ tehlikesi,
Çok şöyle dağların altından gidiyorsun bak, görüyor musun?
Ama kaya mı bunlar kaya?
kar erimesinden meydana gelebilecek heyelan riski bulunuyor.
Kaya var, yumuşak taraf var. Yumuşak taraflara zaten heyelan tehlikesi tabelaları asılmış.
Radyosfer tarafından hazırlanan Türkiye Radyoları Haber Bülteni sunduk. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Radyonuz açık olsun.
Ya olacak abi, dağın dağa dolaşarak çıkıyorsun da bir yere.
Onlar haksızlar karşısında asla eğilmezler. Çünkü haksızlıkla beraber şereflerini de kaybedeceklerini iyi bilirler. Evden eve nakliyat, NESA Taşımacılık Salih Fidan, hayırlı bayramlar.
Aşağılar çok güzel ha.
Abi bu aşağılardaki manzara on numara.
Dayanışma, kardeşlik, birlik ve beraberliğimizin daim olduğu, Rabbimizin izniyle bağımızı koparmaya kimsenin güç yetiremeyeceği bir bayram.
Tepeden baktığın zaman daha değişik görüyorsun. Çıktığın yerleri böyle.
Ünye Futbol Kulübü hayırlı bayramlar. Bir Müslümanın diğer kardeşine darılarak 3 günden fazla uzaklaşması helal değil. Bayramı bu güzel bilinç ve duyguyla yaşamak dileğiyle. Lozona Pastanesi hayırlı bayramlar diler. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran, bereketiyle hanenizde şeker tadında, mutluluk kıvamında bir bayram diliyoruz. Damak Tadım Pastanesi Murat ve Mustafa.
Aşkım, seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler
Aşağılara baksana.
Şeye Bahtiyar abi.
olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın.
Böyle yatay alsana, seyri daha güzel.
Herkes duysun, ilan ediyorum.
Çatalpınar.
Seni her şeyden çok çok seviyorum. Son nefesime, son günüme kadar kollarında yaşlanmak istiyorum. Herkes duysun, ilan ediyorum. Seni her şeyden çok seviyorum. Son nefesime, son günüme kadar kollarında yaşlanmak istiyorum.
Kollarında yaşlanmak istiyorum.
Seni gördüğümde başladı hayatım yeni baştan. Öyle güzel, öyle masumdun ki sana baktım ben göz kırpmadan. Dedim işte burada diğer yarım, tarifi duruyor karşımda aşkın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Herkes duysun ilan ediyorum. Seni canımdan çok çok seviyorum. Son nefesime, son günüme kadar kollarında yaşlanmak istiyorum. Herkes duysun ilan ediyoruz. Biz birbirimizi çok çok seviyoruz. Son nefesimize, son günümüze kadar beraber yaşlanmak istiyoruz. Beraber yaşlanmak istiyoruz. Beraber yaşlanmak istiyoruz.
Köpeğleri koymuşlar. Köpeğe bak. <laughs>
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Gönlüme bahar gelmiş, yaz gelmiş.
Hele bakın kim gelmiş. Ay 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 ay.
Buraya baksana adam nereye yapmış.
O gelmiş. Asaletiyle gelmiş.
Belki öbür taraftan dediğin yere iniş vardır belki. Buradan da gitmeyiz dönerken ha.
Evet, olabilir.
Değil mi?
Hı hı.
Korgan'a yaklaştık arkadaşlar. Şimdilik bu kadar çok sallanıyor çünkü.